Sevgili dostlar, tavada evde pirzola nasıl yapılır? Önce şöyle bir sos hazırlayacağız. Böyle bir zeytinyağımız var. Sonra şöyle azıcık bir pul biberimiz var. Sonra şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı kekiğimiz var. Herkes kendine göre koysun. Bir kaşık da tatlı kaşığı da toz biberimiz var. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım Allah izin verirse. Böyle güzelce iyicene bir karıştırıyoruz dostlar. Hepsi birbirine girene kadar. Sonra da bunu şöyle kaşığımızı kenara koyuyorum ve etlerimizi şöyle buluyorum.
Bu ne anne? Kuzu değil mi?
Evet, kuzu pirzola. Şöyle iyicene karıştıracağım. Şimdilik değdireyim de dostlar. 1 kilo pirzolamız var. İyice birbirine karıştıracağım. Dostlar önce dolapta 2 saat, 2,5 saat beklettim pirzolalarımızı. Sonra da çıkardım. Böyle biraz oda sıcaklığına geldi. Ondan sonra da böyle güzelce marinaladım. Şimdi böyle güzelce hepsine gelecek şekilde bu şekilde şöyle karıştıracağız. Böyle marinaladıktan sonra iyice birbirine karıştırdıktan sonra tekrardan dolaba koyup bekletebilirsiniz. Şöyle bir yarım saat. Vaktiniz varsa 2 saat. Ama bizim vaktimiz olmadığı için biz çok bekletmeyeceğiz. Çünkü ben dolapta çok fazla beklettim. Şimdi tavamızın altını, evet, tavamız iyice ısınmış. Şimdi güzelce pirzolalarımızı bu şekilde yerleştiriyorum. Önce mühürleyelim ki daha bir güzel pişsin etlerimiz.
Mühürleme.
Evet.
Altını hızlı açalım ki dostlar, bakın bu şekilde mühürlenmiş olsun. Böyle bir tane de yeşil sarımsağımızı koyuyoruz ve iki tarafı da bakın bu şekilde mühürlendi. Size göstereyim. Şimdi altını kısacağım. Evet, altını kıstık. Şöyle ağzını kapatıyorum. Bir 5 dakika böyle pişecek. Bakın dostlar, şöyle parça parça tereyağımızdan koyalım ki azıcık yağlı olsun. Çünkü etimiz çok yağlı değildi bizim. Pirzolamızın yağı çok azdı. Çok değil dostlar. 5 dakika bu tarafını pişirdim. Şimdi çevireceğim. Bir 5 dakikada öbür tarafı pişecek. Böylece pirzolalarımız hazır olacak. Bir de diyebilsem dostlar. Bakın şöyle çeviriyorum şimdi.
Her kapağını değiştirdiğimizde şöyle bir 5 dakika. 5 dakika daha piştiğinde tamam. Şimdi ağzını tekrardan kapatıyorum. Ve bir 5 dakika daha pişiyor bu şekilde. Güzelce kızarmaya başladılar. Şimdi bu şekilde tekrar çeviriyoruz. Ve sarımsak da nefis bir koku bırakacak. Sadece aroması için koyduk sarımsağı. Yoksa başka bir amaç yok. Böyle sulu sulu pişmiş güzel bir pirzolalarımız oldu. Tekrardan ağzını kapatıyoruz. Bir 5 dakikada burayı pişti mi tamam. Bakın dostlar, yağsı biraz az gibi geldi. Azıcık tereyağı daha koyuyorum. Çok değil. Bakın dostlar, harika kızardı. Şimdi ne yapıyoruz? Artık servis tabağımıza alıyoruz. Evet, mis gibi oldu. Bence lokum gibi pişmiş.
Gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.